Bugün 28 Mayıs 2012 Pazartesi, takvim yaprağımız ünlü Türk şairi Edip Cansever'in 1986 yılında bugün vefat ettiğini söylüyor. Edip Cansever'i özellikle tiyatrodan esinlendiği şiirleriyle tanıyoruz. Ayrıca 1902 yılında bugün bilim adamı Thomas Edison pili bulmuş arkadaşlar. Doğa takvimine baktığımızda da koyun kırpma zamanına girdiğimizi ve ayın yarım ay şeklini aldığını görüyoruz. Tibet'e doğru yola çıkan bir bisikletli grubuyla karşılaşan köpekçi kendisine ilgi gösteren grup üyelerini koşarak 1700 kilometre takip etti. Acaba köpekçik ve bisikletçiler Tibet'e ulaşmayı başarabildiler mi, ne dersiniz? İzleyip öğreniyoruz. Yolculuk Tibet'e. Bir grup maceracının Tibet'e gerçekleştirdikleri bisiklet yolculuğunun en küçük üyesi bu minik köpek. Bisikletliler yolda rastladıkları köpeğe yemek verdi, başını okşadı. Yeniden yola koyulduklarında ise minik köpekçik arkalarından gelmeye başladı ve 1700 kilometreyi bisikletlilerle birlikte koşarak gitti. Grubun birçok üyesi yolculuğun zorluklarına dayanamayarak yarı yolda ayrılırken o hiç vazgeçmedi arkadaşlar. Hatta diğerlerini motive bile etti. Yolculuk sonunda Tibet'e vardıklarında artık gruptan biri haline gelmişti. Bisikletlilerin köpekçinin yoldaki hallerini kaydettikleri videolar şimdi internette izlenme rekorları kırıyor. Bursa bilimle şenlendi. Çünkü minik mucitler bu kez Bursa'da iş başındaydı. Bilim şenliğine katılan arkadaşlarımız icatlarını ve bilimsel çalışmalarını sergileme fırsatı buldu. Bakalım neler icat etmişler. Şut atan robotlar, duman görünce su fışkırtan otomatik fıskiyeler ve vücut ısısını düşüren yelek. Hepsi Bursa'daki bilim şenliğinden. Düzenlenen bilim şenliğinde minik mucitler icatlarını ve bilimsel çalışmalarını sergileme imkanı buldu. Merinos Parkı'ndaki çadır ve standlarda yüzün üzerinde proje görücüye çıktı. Bazı robotlar futbol oynadı, bazıları çizgi üstünde yürüdü. Atıp pil alıp çikolata veren robot dikkat çekti. Öğrenciler ağaç yapraklarını değerlendirmeyi de ihmal etmedi tabii. Yaprakları çatı izolasyonunda kullanan bir proje hazırlandı. Şenliğin belki de en ilginç buluşuysa ateş düşüren yelek. Yelek vücut ısısı yükselen çocukları duş almaktan kurtarmayı hedefliyor. Şenlikle arkadaşlarımızın beceri ve kabiliyetlerinin ortaya çıkarılması amaçlanıyor.
Eğer yangın çıkarsa şuradaki sensörler yangındaki dumanı algılayarak şuradaki fıskiyeleri çalıştırıyorlar.
Evet, aylardır süren heyecan sona erdi. Çocuk Ligi bitti. Türkiye Şampiyonası'nın bir de sürprizi vardı. Ünlü şarkıcı Murat Kekilli.
Kurtuluş İlköğretim Okulu bir dakika mola hakkını kullandı. Şişli Kurtuluş İlköğretim Okulu 6, 10, 9, 8, 7, 13, 12, 11, 10, 9, 8,
Çocuk Ligi Türkiye Şampiyonası Kocaeli Çayırova'da gerçekleşti. Şekerpınar Stadı'nda yapılan turnuvada ligin birinci, ikinci, üçüncüleri belli oldu. Mendil kapmaca oyunu hiç bu kadar heyecanlı olmamıştı. Mendili kapan yakalanmadan karşı takımın çizgisine var gücüyle koşuyor. Coşkuyla geçen finalde Murat Kekilli konser verdi. Arkadaşlarımız da doyasıya eğlendiler. Önce Gözde ablanızla arkadaşlarımız şampiyonada bugüne kadar neler yapmışlar ona göz atacağız. Ardından hangi okulların dereceye girdiklerini öğreneceğiz.
18, 17, 16, 15, 14.
Çocuk Oyunları Türkiye finaline Çanakkale Biga'dan geldi arkadaşlarımız. Hamdi Bey İlköğretim Okulu şampiyonanın dördüncüsü oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Arkadaşlarımızdan duygu ve düşüncelerini alacağız.
Bizim için eğlenceli bir yıldı. Bazen yenildik, bazen de yendik tabii. Üstelik biz burada birçok arkadaş edindik. Bu arkadaşlarımızı da hiç unutmayacağız. Çok eğlenceli bir yıldı.
14.
Bu mendil kapmacada bir sürü kez elendim. Bir sürü kez yendiğim de oldu. Eğlenceli bir oyun yani. Hocam bu kadar.
Mendil kapmacayı oynamayı, nasıl oynandığını öğrendim. Ben mendil kapmacaya küçükken başlamıştım. Onun için daha hızlı koşuyorum.
Evet, İstanbul Cemil Meriç İlköğretim Okulu birinci oldu. Ligin birincisi oldu. Şimdi arkadaşlarımızın duygu ve düşüncelerini alacağız. Kupası da veriliyor arkadaşlarımıza.
Çok mutluyuz şu anda, abartılı derecede mutluyuz. Neredeyse sevinçten ağlayacağız. Beynimizi kullanarak geldik, taktik ürettik. Yani çok şey yaptık. Hak ettiğimizi düşünüyoruz.
Türkiye şampiyonu İstanbul.
Ben normalde Süleyman Şah'tan gerçekten çok korkuyordum. Ama şu an yani kaptanımız çok büyük bir başarı elde etti.
İlk önce öğretmenimiz Aydın Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu zamana kadar o getirdi. O bizi çok güzel çalıştırdı. Öbür iyi olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Yani çok güzeldi, çok sevindik. Çok mutluyuz. <laughs>
İşte Çocuk Oyunları Türkiye Final Şampiyonası'nın dereceleri: 1. İstanbul'dan Cemil Meriç İlköğretim Okulu, 2. Süleyman Şah İlköğretim Okulu, 3. Kurtuluş İlköğretim Okulu arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz tekrar. Haberin Olsun'un meraklı ve araştırmacı ekibi sizler için yeni dosyalar açmaya devam ediyor. Bu kez çocuk tiyatrolarını merak ettik ve araştırdık. Tabi arkadaşlarımızın fikirlerini almayı da ihmal etmedik. Eğlenirken öğrenmeyi seven arkadaşlarımız ekranlarınızdan ayrılmayın. Çünkü tam size göre bir haber geliyor.
Çocuk tiyatrosu, oyuncuları çocuklardan oluşan ya da çocuklar için yapılan tiyatro anlamına geliyor. Çocuk tiyatro oyunları hem görsel hem de işitsel bir özellik taşıyor. Sahnede genellikle eğlenceli anlatımla eğitici metinler oynanır. Bizler için oynanan oyunlar özellikle küçük yaşlarımızda dünyayı, çevremizi anlayabilme ve yorumlayabilme yeteneği kazandırır. Çocuk tiyatro oyunları hem eğlenceli hem de bilgi verici. Vakit buldukça çocuk tiyatro oyunlarını takip etmek ve gitmek son derece faydalı. Arkadaşlarımızın fikirlerini de alalım. Hemen birisini durdurup soralım. Arkadaşlar nereye gitmişler? Ha, bulduk galiba.
Daha önce tiyatroya gittim. Annem babam götürmüştü.
Hangi oyunlarmış onlar?
Komedi türü oyunlar hoşuma gidiyor.
Müzikal olmayınca hani ne olursa olsun çok iyi bir tiyatro da olsa müzikal olmayınca çok sıkılıyorum.
Evet, en son birlikte gittik. Hatta adı da şey, Bir Güneş Doğuyor. Çok güzel bir tiyatroydu gerçekten.
Eğlenceli olan şeyler, hani komedi, müzikal tarzındaki şeyleri daha çok seyrediyorum.
Çocuk tiyatrosunu sahnede izlemekle televizyondan izlemek arasında fark var mı?
Oyunculara daha yakın oluyorsun, canlı canlı, hani onların içindeymiş gibi hissediyorsun.
Televizyondan farklı sahneyi görebiliyorsun, o an canlı yaşıyorsun.
Canlı izliyorsun, yani oyuncuları görebiliyorsun karşında o an.
Kimlerle gitmiştin o oyuna?
Tiyatroya gidiyoruz. Hatta en son birlikte gitmiştik.
Müzik ödevi için gitmiştim. Öğretmenimizin müzikale gitmemizi istemişti. Müzikale gittim en son. Tiyatroya gittim. Arkadaşlarımla birlikte.
Diğer arkadaşlara tavsiyeleriniz varmış duyduğumuza göre.
Arkadaşlarıma bol bol çocuk oyunlarına gitmesini tavsiye ediyorum.
Mutlaka boş zamanlarında tiyatroya gitmesini öneriyorum ya da müzikale. Bir de hafta sonları ailesiyle mesela mutlaka vakiti bulması gerekiyor. Çünkü ailelerle birlikte çocuklar için gelişiminde iyi bir rol oynuyor diye düşünüyorum ben.
Küçükken çok gidiyordum. Annem her zaman beni götürürdü hafta sonları.
Şimdi de sıra geldi günün gazetelerine. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. İlk haberimizle başlıyoruz arkadaşlar. Güneşte renk cümbüşü yazıyor. Hemen okuyorum. NASA güneşin yeni görüntülerini yayınladı. Güneş yüzeyindeki etkinlikleri gösteren resimler güneşte yaşanan renk cümbüşünü gözler önüne serdi. Güneşin yeni fotoğraflarını çeken uzay aracının güneş yüzeyindeki rastladığı capcanlı renkler göz kamaştırıcı bulundu. Gerçekten de çok güzel görünüyor. Ve sıradaki haberimiz, karanlıkta bilgisayar sakıncalıymış, uzmanlar uyarıyormuş arkadaşlar. Evet, uzmanlar karanlıkta bilgisayarla çalışmanın göz sağlığı açısından sakıncalı olduğunu söylüyor. Zorunlu olarak çalışmak gerekiyorsa ekranın parlaklığının azaltılması ya da aydınlık bir ortamda çalışılması gerektiğini düşünüyorlar. Son haberimiz, lensle havuza girmeyin. Evet, uzmanlar kontak lenslerle denize veya havuza girmenin çok sakıncalı olduğuna dikkat çekti. Göz mikrop kapıp ciddi göz rahatsızlıklarına sebep olabiliyormuş. Lens takan arkadaşlarımız en azından havuza girerken lenslerini çıkarsa iyi olacak anlaşılan. Dersimiz dünyanın en ilginç bilgileri, konuyu izleyip öğreniyoruz. Ardından da trafik kurallarından birini hatırlayacağız.
Karınca 2 hafta su altında yaşayabilir. Eğer bisiklet kullanıyorsanız kask ve dizliklerinizi takın.
Her zamanki gibi Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi parçalı bulutlu ve aralıklı sağanak yağışlı olacak. En düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklık 23 derece. Evet arkadaşlar, bu haftanın ilk muhabiri Marmara bölgesinden İstanbul'dan arkadaşımız Koza Otmar. Merhaba Koza.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Peki Kozacığım, İstanbul'da havalar nasıl? Bugün nasıldı hava?
İstanbul'da hava pek güzel değil ama sık sık yağmur yağıyor.
Evet, hafta sonu hava güzeldi ama pazartesi günü yağmurla uyandık. Peki sen böyle havalarda neler yapıyorsun?
Böyle havalarda resim yapmayı ve kitap okumayı çok seviyorum.
Aa, ne kadar güzel. Peki Kozacığım, bu haftaki konumuz bizim Türkçenin önemi. Türkçemizi ve dilimizi konuşacağız. Sen neler söylemek istersin?
Öncelikle dilimiz bir hazinedir ve onu çok iyi kullanmalıyız. Bol bol kitap okuyarak geliştirmeli ve imla kurallarına uymaya dikkat etmeliyiz.
Hı hı. Evet, çok
Özellikle sokaklarda gördüğümüz tabelalarda yabancı kelimelere yer veriliyor ve dilimizi kirletiyor.
Hı hı. Evet, yabancı kelime de kullanmamaya özen göstermeliyiz. Öyle değil mi Koza?
Evet.
Peki eklemek istediğin başka şeyler var mı?
Ailemize yeni katılan kuzenime Aslan'a selam göndermek istiyorum.
Hı hı.
Kuzenlerim Eren Ege'ye, Baran'a, Buse ablama, abime, ailem arkadaşlarıma.
Hı hı. Peki Koza, çok teşekkür ediyoruz. Bizler de selamlarımızı yolluyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kal.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyoruz ve Ege bölgesiyle devam ediyoruz. Ege bölgesi genelde sağanak yağışlı olacak. En düşük sıcaklık 12, en yüksek sıcaklık 25 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu ve aralıklı sağanak yağışlı olacak. En düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 23 derece. Karadeniz bölgesi genelde yağmurlu olacak. Yüksek kesimlerde yağmur şiddetini artırabilir. Dikkatli olun. Evet, en düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklık 24 derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı ve çok bulutlu olacak. En düşük sıcaklık 5, en yüksek sıcaklık 23 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı ve az bulutlu, yer yer sağanak yağış görülebilir. En düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 29 derece. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu olacak. En düşük sıcaklık 12, en yüksek sıcaklık 25 derece. Evet arkadaşlar, eğer siz de Koza arkadaşınız gibi hava durumu muhabiri olmak isterseniz bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz, haberinolsun@trt.net.tr. Evet, bu akşam da sizlere kahverengi ayıcıkla iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşünceye dek hoşçakalın.